Kızarıklığı olan bir kişi dışında o geziye giden kimsede sağlık sorunu gözlenmemiş.
Peki nasıl bir kızarıklık bu?
Vallahi tam anlayamadım. Mantar lezyonuna benzemiyordu. Örnek aldım, laboratuvara gönderdim. Şimdi sonuçları bekliyorum.
Mantar lezyonuna benzemiyorsa neye benziyordu? He? Bu kızarıklık.
Bebek bezinin yaptığı isilik gibi. Çok yoğun çalışıyorlarmış. Üç gündür kıyafetlerini değiştirememiş.
Kaposi sarkomisilik gibi gözükebilir.
Lezyonun etrafında renk değişimi var mıydı?
Hadi getir şu çocuğu buraya. Bak hepimiz kasıklarını çok merak ediyoruz.
Ee, Kaposi olsa bile bizim çocuğun durumuyla bir alakası yok. Çocukta deri semptomu yok. Kanseri zaten eledik.
Aynı yurt dışı gezisinden dönmüş iki arkadaş. İkisinde de ayrı ayrı iki alakasız hastalık. Çocuğu buraya getirin.
Gelmez. Mezun olur olmaz bir işe girmiş, şimdi de kafayı o işle bozmuş. Çok yoğunmuş.
Arkadaşının hayatının buna bağlı olduğunu söyle.
Aradığımda öyle söyledim zaten. Yine de gelmedi. Ben kalktım gittim ayağına.
O zaman kendi hayatının buna bağlı olduğunu söyle. Kasıklarındaki kızarıklığın et yiyen bir hastalık olduğunu, eğer tedavi edilmezse çok yakında kasıklarına yakın her şeyi yiyeceğini söyle.
Baran denilen çocuğa da uyuz oldum ha. Lan arkadaşın ölecek, ölüm döşeğinde gel hastaneye ziyaret et diyoruz. Adam yok, yeni işe girmiş, para kazanacakmış. Demek ki kafa Çınar kim?
Fakir bir adam, Baran ne yapsın? Zengin olsaydı koşarak gelirdi diyeceksin şimdi değil mi?
Yo, demek ki gerçekten arkadaş olarak görmemiş diyecektim, ne alaka?
Şey de söyle e, peyzajcılara, o acile giden yolda...
İpek Hanım,
Bir dakika. E, acilin, acil yolundaki ağaçlar var ya, onları da budasınlar, tamam mı?
Selin Hanım gördünüz mü?
Selin Hanım'ı gördüm, toplantıya gitmişti. Gelir ama geldi bile. Niye sordun?
Bir şey soracaktım.
Kızlar toplantısını mı kaçırdım yoksa?
Gel gel.
Bir hastayı mahkeme kararıyla hastaneye getirebilir miyiz diye soracaktım. Hekimoğlu hastanın buraya gelmesi için ona yalan söylememi istiyor da.
Sakın ha. Sonra mahkemeye çıkan sen olursun.
Aslında çocuğun buraya gelmesine gerek bile yok. Sadece tanı koymak için görmek istiyor onu.
E, testi çocuğa götürün.
Öyle bir testimiz yok. Hoca görmek istiyor.
Ha, o zaman Hekimoğlu'nu çocuğa götür.
O pek mümkün değil.
Ateş'e annesiyle babasının aradığını söyler misin? Evet, yalan söyle. Ee, beklenenden erken geliyorlarmış da. O onlardan kaçmak için her yere gider.
Yani hocaya yalan söylememde sorun yok ama hastaya yalan söyleyemem. Öyle mi?
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de odama gidiyorum. Vaktin olursa gel.
Tamam, geleceğim yanına. Şimdi bu dosyaları veriyorum size.
Merhaba.
Gel.
Ee, İpek Hanım. Şu baloya ben gelmesem olmaz mı?
Olmaz. Yani olur tabii de çok önemli bir işin çıktıysa olur.
Çıktı.
Ne diyorsun?
Çıkmadı aslında.
O zaman ne oldu?
Benim bir smokinim yok. Yani artık.
Hı.
Ha. Hiç beklediğiniz gibi değil biliyorum yani. Benim de beklediğim gibi gitmiyor. Bu hayat böyle başka bir yöne doğru gidiyor benim için. Babamın hesabıma yatırdığı paraya dokunmuyorum artık. Hatta evime onun parasıyla alınmış ne varsa verdim. Dağıttım birilerine. Bundan üç ay önce buradan giderken görüşürüz demişti ama... görüşmeyi her teklif ettiğimde bir bahane buldu. Erteledi. Artık sormuyorum ben de. Ee, yani artık üzerime yapışan bu algı beni rahatsız ediyor. Zengin değilim ben. Hastanedeki diğer doktorlardan bir farkım da yok.
Ama hala bu hastanenin mesleğinde en iyi, en havalı doktorlarından birisin, öyle değil mi? Bu değişmedi. Beden ölçülerin kaç?
Neyim?
Beden ölçülerin diyorum. Sana şöyle güzel, şık bir smoking kiralayalım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.